Hepinize dostlarım merhaba. Bugün sizlerle bu benim kanalım. Hepinize merhaba. Şimdi babaannem ne yapıyor size gösteriyor.
Sıkman börek yapacağız.
Bakın şöyle.
Merhaba dostlarım.
Mis gibi.
Şimdi hamurumuzu yoğurduk.
Ben çok severimdir.
Ben çok severim.
Bezelerini yapıyorum. Soğan böreği yapacağız. Bir de kabak böreği.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz oruçluyuz. Orucumuzu açıp yemek yiyeceğiz.
Ya afiyet olsun.
Evet.
Yusuf oruç tutuyor. Çocuk orucu.
Bu da dün babaannemizin yaptığı baklavalar.
Alışıyor. 1 saat 2 saat tutuyor. Ondan sonra yiyeceğini yiyor. Değil mi Yusuf?
Evet.
Evet.
Çocuk orucu tutuyor.
Çocuk orucu tutuyor.
Ama az büyüdüğümde
Neydi? Ne orucu deniyordu?
Tekne orucu
Tekne orucu.
tutuyor. Şimdi şu şey yapmış olduğumuz bezelerimizi şuraya koyuyoruz şöyle.
babaannem de bak.
Hamurumuzu yoğurduk.
Babaannem mis gibi yapar bunu.
Su, tuz, un.
Babaannem mis gibi yapar.
Tabii mis gibi yaparım ben çocuğuma.
Sen en çok ne seviyorsun Yusuf?
Yağlı.
Dolma.
Hmm.
Dolma, evet.
Şimdi hamurumuzu açıyoruz.
Oo, açmaya başladık bile.
Ya.
Ben de açayım mı?
Yok çocuğum.
Burada. Ben de tutayım.
Dur, tutulmaz. Tutarsan açabilir miyim kuzum?
Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Bakın böyle.
Burada kabağımız.
Kabağımız bakın arkadaşlar.
Orada soğanımız var.
Gördüğünüz gibi ne güzel kabağımız var.
Orada da soğan böreği. Burada da birazcık sıkman.
Bakın.
Az az hepsinden yapacağız.
Arkadaşlar artık bu benim kanalım.
Artık Yusuf'un kanalı olacak.
<laughs>
<laughs>
Seni çok seviyorum. Bugün ne yaptın anlat bakalım Berkay Aslan'la.
Ne koştu ama.
Oyun oynadı, hopladı, zıpladı.
Oyun oynadık.
Yerinde dur çocuğum.
Başka ne yaptınız? Saklambaç oynadın Berkay Aslan'la.
Evet ve evet. Saklambaç oynadık.
Deden nerede Yusuf?
Köyde.
Ne yapıyor? Mısır sulatıyor değil mi?
Tarla. Evet, tarlaya gitti, mısırı uzatıyor.
Sucularımız geldi. Dedesi mısır sulatıyor.
Sen mısırı çok seviyorsun değil mi?
Mısır getirecek.
Haşlanmış mısırı çok sever Yusuf.
Berkay Aslan.
Sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Buraya ne oldu Esen?
Biz de Yusuf'u çok seviyoruz.
Tam önlük var orada. Sepetin içinde önlük var, al bakalım.
Maşallah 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 benim oğluma. Nazarlardan korusun seni.
Böyle sıkmanı, böreği daha çok seviyorlar. Zepseyi de seviyorlar da.
En çok eti seviyorlar.
<laughs> Ay.
Hala dolma varsa ben dolma yapabilir misin akşam?
Tamam yarın.
Yarın sana dolma. Cacıkla dolmayı çok sever.
Evet.
Akıllı kuzum.
Evet arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden babaannem bunu yapıyor.
Bu ne? Söylesene. Bu ne bu? Ne olduğunu söyle.
Sen söyle, orası sende.
Sıkma börek.
Börek. Ne böreği?
Gözleme. Gözleme de.
Soğanla kabak.
Hı hı.
Soğan böreğiyle kabak.
Orası sende.
Kabak böreği.
Orayı sende hocam, babaanne.
Evet arkadaşlar. Şöyle
Böreklerimizi pişirdik. Bu soğan böreği.
birkaç tanesini bitirdik şöyle.
Bu da kabak böreği.
Niyetli olduğumuz için tadına bakamıyoruz arkadaşlar.
Eli yıkama.
Çok güzel oluyor.
Güzel oluyor.
Terlikler öyle yapma çocuğum. Heh, şöyle dursun.
Ben balkona çıkıyorum.
Çık, ayağını ıslatma.
Ana tarafa düşer ha.
Düşmez, niye düşsün?
O kadar da değil. Bebek misin sen?
Yusuf koskocaman çocuk oldu artık, düşer mi?
Koskocaman delikanlı oldu.
Burada da soğan böreğimiz var.
Ben kapıyı kapatıyorum.
Kapat çocuğum. Tamam, ses yapma.
Dışarıda kaldı Yusuf. Hapis. Seni içeri almayacağız.
Evet arkadaşlar.
Başka ağlamaya dedi.
Şöyle gösteriyorum size.
Çok güzel kabar kabar kabardı bak.
Kabar kabar kabardı.
Böreklerimiz.
Evet arkadaşlar.
Çok hoş oldu.
Evet arkadaşlar. Pis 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 pis.
Kedi mi geldi ne?
Yaşlı bir kedi var.
Büyük kedi geldi.
Çok da şey değilmiş kendi, güzel oluyor.
Öbürleri beklediği için.
O bekledi ya, ondan öyle. Yusuf demire çıkma çocuğum, düşersin. Ne bağırıyorsun lan?
Ay.
Valla.
Onu cam patlama yapıyor. Götür yatır.
Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi.
Yusuf.
Yusuf, İsmail. Kapat kapıyı da. Yusuf diyor, Yusuf'u canlandırıyor.
Neyle anne bu börekler?
Soğan böreği, bir de
Kabak böreği.
kabak böreği.
Kabak böreği nasıl oluyor anlatsana.
Kabak böreği önce soğanını kavuruyor. Daha sonra kabağını küçük küçük doğrayıp içinde yağda çevirerek, baharatını ekleyerek,
Rendeliyorsun ama kabakları.
rendelesen de olur, öyle şey de olur. Çok güzel oluyor.
Evet arkadaşlar şöyle. Ve gördüğünüz gibi.
Şöyle böreklerimiz. Bu soğan böreği, bu kabak böreği. Patates böreği de olur, ıspanak böreği de olur. Peynir böreği de olur. Her şey.
Canım ne isterse.
Şey yaptı gitti.
Hı hı. 2 dakika ben şey yapayım mı? Ne yapayım de Berkay'a mama yapayım.
Şu şekil böreklerimizi yaptık. Daha yapılacak.
2 dakika mama yapayım da.
Biraz da sıkman yapacağız.
Aa, ne güzel.
Evet şimdi de. <laughs> Allah Allah. Raşit Hanım açıyor.
Bunlar hangi soğan anne?
Ha? Küçük tepsideki soğan. Onu ayrı koydum.
Bunları ne yapacaksın ha?
Onları da birkaç tane çocuklara yağlı. Melda da kaşardan börek yiyor. Ona da iki tane kaşar böreği yapacağım. Yusuf da yağlıyı sever.
Bunlar ne oluyor şimdi?
Ha?
Bunlar ne?
Onlar soğan böreği. En son ne yaptın?
Soğan.
Ha o.
Kabak da yaptım ama.
Sana ben şey yap, işaret koydum.
Unuttum. Neyse bir şey olmaz, ne olur ki yani. Kenarından bakarız en son soğuduktan sonra.
Bunlar hepsi soğan herhalde anne. Şöyle koyuyor.
He, onlar soğan.
Evet arkadaşlar, burada da yağlımızı şöyle attık.
Tamam aşkım, bak son şeyi bitti.
Yağlımız.
Tamam mı?
Şöyle gördüğünüz gibi yağlımız tavaya attık.
Şu da Mehmet. Bu da Melda'nın böreği. O peynirli yer. İki tane de yağlı. Bu da Melda'ya.
Tamam, yanlış kapak almış.
Berkay acıkmış mı?
Hı hı.
Evet dostlarım, şimdi böreğimize devam ediyoruz. Hepinize Allah hayırlı, uğurlu günler nasip etsin.
Kadir gecesi bugün.
Bu gece Kadir Gecesi. Allah herkese bugünlere çıkmak nasip etsin ya Rabbim. Ne dilekleri varsa kabul etsin. Cemi cümlenin. Herkese de sağlık, sıhhat versin. Hastalarımıza da şifa versin. Okunan Kur'anları, okunan Kur'an-ı Kerim'i, tutulan oruçları Cenab-ı Allah katında kabul etsin ya Rabbim. Buna yağ süreceğiz.
Ya.
Amin.
Tabak vereyim mi?
Tereyağı. Ha?
Tabak vereyim mi oraya?
Yok. Şimdi böyle çocuklar yağlı seviyor. Onun için şu şekil yağladık. Şöyle yaparak
Al.
böyle yağlı
Eser çalkalayınca dökülüyor. Niye?
neyi?
Bak dökülüyor.
Kapat tekrar aç.
Hızlı sallama.
Kapatamam.
Ağzını tam kapatamamışım.
Onu ne yapacaksın anne?
Değiştireceğim geldim
Bunu da yağ.
Şunu açtığın hamur.
Hangisini? Şunu mu?
Aya.
O da yağlı.
Sen bunu içir, ben geleyim kendimi değiştireyim.
Kalmadı zaten sen iç. Şunları yaparım ben. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Allah her şeyi gönlünüzce versin Rabbim.
Amin. Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Meldan veren ne yaptın?
Ver hadi.
Kendinize iyi bakın.
Ver.
Hadi Yusuf'a ver amcası.
<laughs>
Yusuf Aras. Gel.